Şimdi aynı tarihi dokunun bütün detaylarını şurada inceleyen oğlum var. Şu ağacın gölgesine sinmiş bir şekilde oturmuş kocam var. Tatile gidin. Gidin. Gidin ama hem oğlunuzla hem kocanızla birlikte gitmeyin. Tek başınıza gidin. Heh. Canımın istediği yere bakarım çıkarım. Çünkü ikisi birlikte olduğunda ikisinin zevkleri farklı oluyor. Biri başka bir şey istiyor, öbürü başka bir şey istiyor. Arada kalırsınız. Şu anda yaptığım şey tamamen stresten dolaşmak. Çünkü yalnız gitmek istiyorum artık tatillere. Koca da yatıyor. Benim istediğim gibi olacak tatil. Yani onun isteğine sadece suyun içine gireceksin, denize gireceksin, denizden dışarı çıkmayacaksın. Yalnızca yüzeceksin. Tatil kaç gün? 40 gün. Adli tatil. 40 gün tatil yapıp 40 gün boyunca su, kum, bir de konaklama yeri. Yatıp kalktığınız yer yeterli diyor. Oğlum çıkmışken antik yerleri, tarihi yerleri de gezelim. Kültürümüz artsın, kendi gözümüzle gördüğümüz yerler olsun diyor. Dağ, taşı, toprağı bile olsa bunların hepsinin bir ruhu var diyor. Vaktiyle bir yaşanmışlığı var. Gelmişken bir beldeye dünya gözüyle o beldedeki bütün özel yerleri görelim istiyor. Şu an bu sene geldiğimiz belde Muğla ve Marmaris bölgeleri, Bodrum bölgeleri. Bu bölgelerde geziyoruz işte. Benim ne istediğime gelince benim bir isteğim yok. Ölsem de kurtulsam. Al işte sıkıntı. Sıkıldım her şeyden, yoruldum ya.